Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir proje yapacağız. Güneş paneli ile power şarj etmeyi göstereceğim arkadaşlar. İşlem çok basit. Bir adet güneş paneli ve bir adet telefon şarj aleti kablosu lazım. Elimde daha önceden kullandığım power var, sağlam, kaliteli. Bunu yapacağız, arkasına monte edeceğim. Çok güzel bir şey olacak. Şimdi yavaş yavaş izleyelim ve görelim. Şimdi bağlantılarını gösteriyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bakarsınız. Çok basit. Şunu ilk önce bir çekelim. Telefon kablomuzun artısını güneş panelinin artısına bağlıyoruz. Bu şekilde. Eksisini de güneş panelimizin eksisi, eksisine bağlıyoruz şu an. Bir de izole bantle bantlayalım ki işi garantiye alalım arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde yerleştirdik arkadaşlar. Şu anda güneş panelimizin arkasına power'ımızı yapıştıracağız şu şekilde. Ve şu şekilde görünür şekilde olsun. Bakalım şimdi tekrardan Japon yapısını döküyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ve yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde sabitledim. Şu an bu şekilde. Üstten kablomuzu da bağladık. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Tabii şu an güneş yok. Güneşli bir ortama çıkalım ve bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güneşe tuttuğumuzda lambamız yanıyor ve şarj oluyor. Bu şekilde siz de basit bir şekilde yaparak power'ınızı şarj edebilirsiniz güneşli havalarda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.